Merhaba arkadaşlar ve kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün olayların tam ortasından başlıyoruz. Şu an kayınvalidemde bulunuyoruz. Kayınvalidemin yeni mutfağı geldi ve el birliğiyle Altay da dahil <laughs> hep beraber kayınvalidemin mutfağını şimdi yerleştiriyoruz. Tatam, bu da kayınvalidemin yeni mutfağı. Bir an buralara bakmayın arkadaşlar. <laughs> Bir yeri yerleştiriyoruz derken diğer tarafı dağıttık. Ama Allah'ım şu mutfağa baksanıza ne kadar güzel, ne renkleri ne kadar uyumlu. Ben bayıldım. Evet, ilk dolabımızda yerleşti. Gördüğünüz gibi buraya bütün tabakları, bardakları koyduk. Bu yapışkanı şimdi kolayca bakın şöyle saç kurutma makinesine çözeceğim. Etiketin üstüne sıcak hava tutarak altındaki yapışkanı eritiyoruz ve gördüğünüz gibi e, eridikten sonra da etiket kolayca çözülüyor.
Ya biraz aç. Bakın geriye hiçbir şey kalmıyor.
Altay.
Allah'ım! <gasps> Sen nasıl o masaya çıktın annem?
Piknik alanı yapmış kendine anne. Bak nine nine diyor.
Altay müslisi var, yemek kestik burada.
Ah. Baba geldi. Yeminle şuna bakar mısın ya?
Az önce Hakan da geldi. Gördüğünüz gibi direkt işe girişti. Altay da babasına yardım ediyor. Buraya şimdi güneşlik kurulacak arkadaşlar. Tam buraya böyle şu çatıya takılacak. Ben de şimdi bu kahve makinesine giriştim arkadaşlar. <laughs> Temizlemeye çalışıyorum. E, çünkü bu da e, kalkacak. Kayınvalidem yeni mutfağına yeni kahve makinesi aldı. E, birazdan da bunu takıp çalıştıracağız. Hakan da buraya raf asmakla meşgul.
Tam bu da mutfağın tamamen bitmiş, yerleşmiş hali arkadaşlar. O kadar müthiş gözüküyor ki hele şu beton optik siyah kombinine bayıldım arkadaşlar. Ee, en köşeye de böyle e, dekor niyetine iki tane raf planladık. Altına kahve makinesini koyduk gördüğünüz gibi. Diğer tarafta da işte ada bulunuyor. Ee, bu üç renkler aşırı uyum sağlıyor. Gerçekten hayal ettiğimden daha da güzel oldu. Müthiş yani, diyecek kelime bulamıyorum. Ee, burada birkaç çekmece var işte. Diğer tarafta da yine böyle kapaklı dolaplar. Gelelim şimdi benim asıl <laughs> hedefime arkadaşlar.
Tamam mı? Eşyaları çekmemiz lazım burada.
Burada eski evin bütün dekorasyonu duruyor.
Şey ne güzel nerede?
Bunun arasından şimdi mutfağa uygun bir şey arıyorum.
Sag doch mal. Ja, aber onlar asılmaz ki onlar.
Okay. Altay.
Au.
Altay, alo?
Alo?
Altay, alo?
Alo?
Ne yapıyorsun?
Yerim seni.
Oturuyor mu?
Orada bakın e, rafları da böyle dekore ettim. Şimdilik <laughs> bulduğum eşyalardan böyle bir şey uydurdum. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar yeni evde ilk defa birazdan hep beraber yemek yiyeceğiz.
Hallo? Essen.
Hakan birazdan işe gidecek tekrar. Bugün yine gececi olarak çalışıyor. O yüzden e, direkt buradan işe gitmeye karar verdi. Burada da hemen yemeği yiyeceğiz. Annemin buzluğunda bir şey vardı. Onları hemen e, bakın böyle tencereye attım. Isıtıyorum tavada. Ee, ilk yemeği yapmak da bu mutfakta bana nasip oldu.
Ja, das kann ich, kann das liegt doch hier machen.
Schön voll der Ausblick beim
Otur Altay, otur, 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 otur.
Schön hier. Hakan burada gün
Size şöyle evi bir göstereyim arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki ben de aşırı beğendim. Masa, sandalyeler, mutfak o kadar uyum sağlıyor ki anlatamam yani. Diğer evle karşılaştırılmaz bile. Çok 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 güzel oldu. Annem burada güle güle otursun inşallah. Ki aslında o kadar şeyler eksik ki daha mesela buraya e, perde eksik, e, bayağı dekor eksik, resimler eksik ama ona rağmen e, şimdiden her şey çok çok güzel oldu. Günaydın arkadaşlar. Ben dün akşam artık çekim yapmadım. Çok yorulmuştum zaten, çok da geç eve geldik. Ee, şimdi yine erkenden kalktık, Altay'la kahvaltısını yaptırdım ve bugün son gün arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, yarın düğünümüz var. Ondan sonra tatile uçuyoruz. Bugün bütün hazırlıklarımı tamamlamam lazım. Çünkü yarın sabah beşte randevuya gideceğiz. Kuaför ve makyaj randevusuna. Oradan çekim falan derken kız çıkarma bütün gün yani yine yollarda olacağız. O yüzden bugün hepsini, bütün valizleri hazırlayıp kapatmamız gerekiyor. <laughs> He? Takalım mı onu? Niye çıkardım? Ben onu takmıştım. Ver. Ver takayım.
Bak anneciğim, bu deliğe sokacağız, okey? Tamam mı? <laughs> Okey. Oo. Okey. Şimdi bekleyeceğiz, tamam mı? Bekleyeceğiz. Ondan sonra bu dolacak. Okey? Tamam. Hadi gel. Beklememiz lazım. Tamam mı? <laughs> Tatil hazırlıkları demişken e, az önce paketimi açtım arkadaşlar. E, bakın bu güzel çantayı da götüreceğim. Aşırı hoşuma gidiyor bu. Hem hasırdan e, tüm kombinlerime uyacak <laughs> bir çanta. Ve tam böyle e, yolda olunca, çarşıya falan çıkınca Altay'ın bütün eşyalarını alacak bir çanta. Bence çok kullanışlı, çok da şık duruyor. Onun dışında Altay'a böyle oyuncakları için e, bir çanta düşündüm. Ee, ve gelecek bayram için bakın harçlık e, cüzdanı. Arkadaşlar Altay'ın eşyalarını böyle hazırladım. Kıyafetleri tamam. Kozmetik ürünlerini de hazırladım. Çantaya koymadan önce sizlere göstereceğim. E, düştüğünde veya bir yerini acıttığında e, dezenfekte ilacı arkadaşlar. E, morarmaya, şişmeye karşı bu e, yağı kullanıyorum. Bunu da yengem bana tavsiye etmişti. Aynı şekilde şişliklere karşı bu Anidol Stick kullanıyorum. E, aşırı iyi geliyor arkadaşlar. Altay mesela geçen düştüğünde her şu ikisini kullandım. Ne şişme oldu ne morarma oldu. E, onun dışında güneş kremi, nemlendirici krem. Bunu Altay için kullanıyorum. Çok iyi geliyor biliyorsunuz. Bir de onun nörodermitisi vardı. Yani bazı yerleri çok çok aşırı kuru oluyor. Bunu kullanıyorum. Pişiye karşı Zinksalbe. Lekelere karşı tatilde bak bu ilacı bulunduruyorum yanımda. Sineklere, moskitolara karşı hem spreyi hem kremi hem de e, sinek soktuktan sonra böyle Cool Akut Stick var veya bu melhemi kullanıyorum. Hastalandığında öksürüğe karşı tümyan Myrte balzam. Burnu tıkalı olduğunda bakın bu e, yağı kullanıyorum. Fitil, Kochsalzlösung, Türkçesini bilemeyeceğim kusura bakmayın. E, tırnak makası, termometre, yara bandı. Ve tabii ki birkaç tane yedek e, emzik. Arkadaşlar ben valizimi bitirdim. Bu arada Hakan da uyandı ve valizini şu an toparlıyor. Bu el bagajımız. Buraya Altay için birkaç kitap da e, koydum. E, benim işim şimdilik valizlerle bitti. Ben kendimi şimdilik <laughs> ev işlerini alacağım. Eve yine bir bomba düştü arkadaşlar. Tatile götürecek birkaç çamaşır daha çıktı. Hakan'a e, gerekli. Onları da şimdi hemen yıkamaya atacağım. Ondan sonra dediğim gibi önce bir ev işlerini halledeceğim. Ev işleri bittikten sonra da e, tekrar listeme dönüp geri döneceğim. Arkadaşlar akşam oldu. Saat altıya geliyor. E, hala hazırlıklarla <laughs> uğraşıyorum. İnanılmaz.
Ee, ama yavaş yavaş sona eriyoruz. Bunları da valize koyduktan sonra tatil hazırlıklarımız tamamdır ve tamamen düğüne odaklanabilirim. Ee, bakın böyle su yatağı aldım. Ee, spontane aklıma geldi, orada gördüm, alayım dedim. Action'e gittim bu arada. Ee, ondan sonra su topu aldım. Bu da yine suda oynamak için oyuncaklar. Ve Altay uçakta biraz meşgul olsun diye böyle bakın boya kitabı aldım. Ee, böyle stikerler aldım. Üç boyutlu stikerler. Çok seviyor e, stikerleri ama özellikle üç boyutlu alıyorum. Yoksa stikerleri <laughs> çekemiyor. Ee, bu tekrar böyle küçük bir boya kitabı. Bunu e, büyük valize koyacağım. Bunu el valizimize koyacağım. Ufak böyle e, boyama kalemleri ve böyle bir tane e, ne diyorlar buna? Stempel seti. Türkçesini bilmiyorum maalesef. Bir de şu su yatağını şişirmek için özel böyle el pompası aldım. Dediğim gibi arkadaşlar bunları da valize koyacağım. Ondan sonra hazırlıklarımız tamam ve ben tamamen artık kendime odaklanabilirim. Kaşlarım alınacak, bıyığım alınacak, saçlarım yıkanacak, tırnaklarım yapılacak. Yani o kadar daha çok işim var ki en azından valizleri bitirmiş oldum şimdilik. Bu videoyu bitiriyorum. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Muhakkak bir sonraki videoyu da izleyin arkadaşlar. Yarınki e, düğünü tabii ki sizin için çekeceğim. Dediğim gibi beğeni bırakmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.